Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Hello Neighbor'ın birinci bölümünü çekeceğiz. Bugün sizinle birlikte ilk defa oynadığım oyun değil ama ikinci kez oynadığım oyun oluyor. O yüzden şunları böyle halledeyim hemen. Bunları geçeceğim tabii ki de. Bu bölümde sizden tek isteğim like atıp abone olmayı lütfen. Abonelik bana önemli sanıyor. Abone olmayı unutmayın. Gerisi yalan. Buraya geçeceğim ya buraları ben. Ama senin için geçmeyeceğim. Bakın hemen. Tabi bizim yine salak tipimiz, mal tipimiz var. Tipe bak ya, görsem utanırım. Dayı sen nasıl tipsin? Evet, bir çocuğu öldürüyor şu an. Bir insanı mı? Oo. Fazla mı? Dayı. Tabi kaçamıyoruz maalesef ki. Koydu bir tane bize. Tipine bak hele. Tam biz hele başlayalım şimdi. Dayı sen bir dur hele. Şimdi döner. Gerek de bari. Arkadaşlar ilk önce şey alacağız. Lan tamam biz de biliyoruz ya. İlk önce buradan kutularımızı alacağız. Ben birazcık fazla kutu almışım. Halen ya. Halen. Birazcık fazla kutu aldım da ben. Şimdi arkadaşlar buraya geleceksiniz, tamam mı? Hello Neighbor birinci bölüm nasıl geçilir? Bakın buraya çıkıyorsunuz merdivenlerden hop. Ops. Ops. Kutu yerine herhangi bir şey daha kullanabilirsiniz. Ben tek bunları aldım ama. Mesela bu çok gülüyor da bu fazla gülüyor. Çünkü ona göre burada bir şey yok. Şimdi bakın buradan atlıyorsunuz, tamam mı? Bakın durun. Şöyle geliyorsunuz. Koy bir tane taş. Ama dur bir dakika geçme. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir tane tablo var. Tabloyu alın. At gitsin, hiçbir şey yaramıyor zaten. Oğlum buradan da var ya. Tamam geliyorsunuz buraya arkadaşlar. Şimdi bakın bu anahtarı açın, tamam mı? Ne olur ne olmazdan alın. Uf, oyunun geçişleri. Siz ne olur ne olmaz alın. Lan açamam, pardon. Merak etmeyin, adamlar gelmez. Bunu atın, bundan sonra ihtiyacınız olmayacak zaten. Şunu al. Dondur.
Tamam, bunu açın, ne olur ne olmaz. Burada garajın anahtarı olacak beyler. Bunu alın. Bu bizim için önemli. Hemen buradan karton kutu alalım bakayım. 3 tane, tamam mı? Bakın ne yapıyoruz? Buradan geçiyoruz. Dayalı. Tamam, bizim de bir kere görme ya. Hemen gör tabii, koşuyor it gibi. Tipine bak hele ya. Arkadaki sesler için özür dilerim ama şunun tipine bak hele ya. Tipsiz. Bunun iyi ant siki bölümü var. Bak dayı sen gitmiyorsun ha. Hide and Seek bölümü var. SEEK. Bölümünü ben alamıyorum yani. Ama 2023 bölümünü çekeceğim yarın. Şu tipine bakalım, git bana. Bunun var ya. Peki. Sana. Gerçek durun lan. Niye olmadı? Olmadı değil. Şu an olmuyor da. Oğlum ne yapayım tam? Ha. Arkadaşlar şu şey tuşuna basıyoruz. At gitsin şöyle. Şimdi beyler. Bunu al. Bunu aldınız mı? Uyuyacak %100. Ahlelele geliyor orada. Ahlelele, ahlelele. Tamam, buradan geliyorsunuz, tamam mı beyler? Bak bunu böyle koy bir tane. Oğlum ne oluyor lan? Birisi galiba acılı bırakıyor şu an. Bakın buna basıyorsunuz, tamam mı? Bize önemli olan aha şu. Bu değil tabii ki de. Ne yapayım, tamam. Bunu at. Bakın şu cımbız olan var ya. Heh. Bu bizim işimize yarayacak işte. Bunu at. Tamam, siz yine de saklayın. Şöyle alın. Bakın bu bizim için en önemli şey. Beyler geldiniz mi buraya? Uyuyor mu lan bu? Dayı bu olmadan nasıl bir şey yapacağız? Dur bekle. Bunun alanını şöyle alacağım. Bekle. Bak şimdi. Allah cezanı. Cımbız gitmedi. Gitmedi gitmedi. Odana gelsen hadi. Hadi. Hadi odana gel artık bebeğim. Bir odana gel.
Oğlum. Lan. Lan. Abi. Abi bizim. Bakın orada deliğe girdi ya. Şaka gibi. Ya niye orada deliğe girdi ki ben anlamadım. Tüh. Hayattaki şansıma bak ya. Anasını. Hayır açamadık da. Basacağım. Kardeş. Açıl. Heh. Bakın arkadaşlar buradan şunu almanız gerekiyor. Aldınız ya. Buraya geliyorsunuz ve buradan hatta. Arkadaşlar bu anahtarı alıyorsunuz. Bir tane vida var. Onu açın hemen. Aha. İşiniz olmayacak. Atın gitsin. Bunu da atın. Şimdi böyle yukarı çıkıyorsunuz buradan. Tamam geliyorsunuz bu tarafa doğru. Bak onları halledin. Hop buraya. Eğer ki ses vermek istemiyorsanız. Böyle bir şey yapıyoruz işte. Değişik şeyler. Şimdi buradan kırmızı anahtarımızı alıyoruz. Çünkü adam kilitlemişti hani. Bak ne kadar da. Bunu alın. Burada Hiyan Sik'te SK şeyde var. Ne onun ismi? Buranın şeyi var. Burada çocuklar oyun oynuyor. Belki bilen bilir de. Kapı açıl susam açıl. Arkadaşlar uyuyor bak bu it. Dana uyuyor. Açın. Uyandı bu. Giriyor. Oha lan. Kaçın. Gelir mi buraya? Ha gelemiyor. Evet başka odadan da girişebiliriz. Bilmiyorum. Bu oda diye bir şey yok. Ben bir söyleyeceğim de. Bunun tam ne işe yaradığını tam bilmesem de. It's the muffin. Pardon. Şunu ilk defa alıyorum biliyor musunuz? Çalış. Çalış. Çalışmıyor. Hı. Tamam çalışmıyor, boş verin. Ya biz zaten buna bakmıyoruz ki, dur. Karton kutu alalım arkadaşlar iki tane. Ne alın ama siz alın işte. Şu paleti alın. Aldım. Oha bu dışarıda mı? Şşt, dışarıda mısın dostum?
Oha, bu çıkabiliyor mu lan? Vallahi bilmiyordum. Abu. Ya sen nereden çıktın şimdi? Ya ne oldu lan? Oyun gitti. Ya. Ha, geldi tam. Ya abi şu adam oraya ne ara çıktı o kızdan o. Bak tipine bak hele. Gidiyor bu. Hem de istediğim odaya. O. Kanka sen nesin ya? Kaleci misin? Nasılsın ya? Hayır hayır. Teslat oğlum. E şimdi sen bitmedin mi? Gel. Bunu kafana atacağım şimdi seni. Aha. Ben niye bunu bayıltamıyorum ki? Koyacağım tam kafasına. Gel. Tipine bak hele. <laughs> Valla eğleniyorum ya. Tipine bak hele. Dön hemen arkana. Git. Küçük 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 küçük. Küçük küçük. Oha. Kaç hızla geçti lan o? Lan. Benim gördüğüm size görüyor musunuz? Adam mükemmel hızlı geçti. Bir dediğime bakmayın. Hadi ya, bu oyun çok uzadı. Kırdı değil mi salak? Uyudu mu? Lan nerede bu? Oğlum bu burada uyuyormuş. Burada uyuyormuş beyler. Aa, tüylerim diken diken oldu ya. Tüylerim değil ya. Ne saçma bir kelime. Uf, evet arkadaşlar buraya giriyorsunuz, tamam mı? Bakın bu çamaşırlığa giriyorsunuz, tamam mı? Bak. Aç bakayım hemen. Aç abisi. Abisi aç. Ha. Hemen burada kapınızı çıkıyor. Arkadaşlar. Bir dakika, bunu al. Bu işinize yaramaz zaten. Şimdi size zor birazcık göstereceğim. Burada belki zorlanabilirsiniz. Birazdan göstereceğim yer. Bunu alın. Bakın. Bunu saklayın. Hatta. Bunu alın saklayın. Geliyorsunuz, tamam mı? Kardeş bunu aç. Aç aç. Heh. Aferin, açtı bak abi, senin sözünü dinliyor. Yanlış yere mi girdim? Tipine bak hele ya. Heh, doğru yerden gidiyorum. Şurada kukla göreceksin. Koy bir tane üzerine. Tabii gelip de ben dinledim. Allah ha. Açtınız ya bunu. Bakın. Böyle bir oda göreceksiniz. Exit çıkış var tabii sonra da. Tabii ben bir dakika ya. Of oğlum şu ışık gitmese. Lütfen buraları hafife alın. Koy bir tane buna. Ha. Bir şey yaramıyor. Oğlum bana değil lan. Kapıya bana değil diyorum ya. Arkadaşlar bunu ne yapacaksınız? Koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Oyun gitti.
Oyun gitti. Abi oyun gitti. Ben böyle çözüp geliyorum. Beyler burayı kırıyorsunuz, tamam. Benim oyun birazcık fazla gitti. Burada bir elektrik kesintisi var. Bakın gördüğünüz gibi. Ne yapıyorsunuz şimdi? Buraya geliyorsunuz, bir konum ayarlayacaksınız beyler. Bir dakika. Heh. Bakın buraya konum ayarladım. Birkaç tane tuğla alalım bakayım. Bir tane daha alalım. Hı. Ben iki tane aldım. Ne olur ne olmaz. Konum birazcık fazla mı kötü lan? Koy bir tane. Ay senin ben tipini ya. Abi. Hı. İlla her gün bir şey olacak diye bir şey yok değil mi? Evet, yok. Yoksa koy işte. Tabii o da gidebilirse o da var değil mi? Bir tane daha koy. Şans işte bu da. Çıkabilir miyim? Bakayım. Çıkamadım. Aha çıkıyordum lan. Nasıl çıkayım ki ben buradan şimdi? Şimdi tuğla koyacağız yani. Bunu tarafa bir tane koy işte. Kardeş. Abi neden tekli tuğla verirsin ki ya? Bir tane de koy. Bu sefer oldu mu ya? Hiç olmadı. Aha. Dene işte bir şekilde. Üf, siz bana bu arada şey yapın ha. Sakın gelip de benim gibi yapmayın. Yani nasıl dediğim benim gibi. Bölümleri izleyin ama siz bunu çok da tekrarlamayın. Zaten abi dönmüyor ya bu. Dönmez ki bu. Tüh senin ben oynayacağım onu. Lan sen nasıl bir oyun tipisin? Hayatınızda böyle şey yapamazsınız. Emin Allah lan. Hayır dur. Test et öyle. Al işte zıplayamadım. Bak buraya denge sağlasın. Ay senin ben. Puh senin ben. Şimdi bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim de. Lan dur senin. Dur. Bak dur. Düzelteyim birazcık. Bu düzelene kadar oho. Arkadaşlar buna bir tane koy işin, tamam mı? Asian. Asian dedik. Hayır hayır. Hayır ya. Oyun. Hep bunu bana yapıyorsun. Ya bunu birazcık uğraştırabilir. Sizi, beni de. Bakın. Ben bununla birazcık bir ilk bölümde yarım saat uğraşmıştım da.
Koy bir tane. Aha. Lan. Lan çık. Oha. Evet arkadaşlar, bunu geçtiniz mi siz geçin işte. Tamam, burayı hallettik. Ben kendi teknik alanı. Burada düğme var bakın. Bas buna, yeşile dönecek bu. Bak çalıştı gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar buradan tırmanın. Tırman bir tane daha. Hop. Ups. Bakın burada bir tane şey var. Bunu sakın girip de buraya girmeyin ha. Hiçbir şey almayın. Gelin buraya normal bir şekilde. Bak buraya geldiniz arkadaşlar. Artık exit çıkabilirsin. İlk başta çıkılmıyor bu arada, onu söylemiş olayım. Artık kapıyı aç. Başladık ona. Buradan sizin arkanıza Hello Neighbor kovalayacak bakın. Ha geldi bizim yok kızlar. Sağ sol. Sağdan. Soldan. Dayı soldan. Soldan. Gel gel gel. Gel. Burada sizi yakalayacak. Evet, tipine koyamadım. Ve arkadaşlar burada videomuz bitiyor. Neden dersiniz? Evet, oyunu satın almamız gerekiyor ama ben ücretsiz bir bölüm için bunu çektim size. Yani ücretsiz oynayabilen bölüm. Eğer videoların Hello Neighbor'ın daha devamını gelmek istiyorsanız bu videolar için daha çok abone ve like atmanız. En fazla 15 like istiyorum. Görüşürüz.